Tavus kuşları, gösterişli renkleriyle bilinen, zarafetle yürüyen ve muhteşem kuyrukları olan kuşlardır. Ancak bu hikaye sıradan bir tavus kuşunun sıradışı bir yolculuğunu anlatacaktır. Bir zamanlar ormanın derinliklerinde göz alıcı renklere sahip bir tavus kuşu yaşamaktaydı. O, diğer kuşlar arasında farklıydı. Onun kuyruğu diğerlerinden daha büyük ve daha parlaktı. Ancak bu kuyruk onun için bir yük haline gelmişti. Uçarken dengesini kaybediyor, bir şeylere takılıp kalıyor ve bu yüzden diğer kuşlarla oyun oynayamıyordu. Bu durum onun içinde büyük bir hüzün yaratmıştı. Bir gün tavus kuşu ormanın ötesinde bir bilge bir baykuşla tanıştı. Baykuş, tavus kuşunun sıkıntısını anladı ve ona yardım etmek istedi. "Gösterişli kuyruğun gerçek seni görmene engel oluyor gibi görünüyor," dedi baykuş. "Belki de senin için en iyisi ondan kurtulmak olabilir." Tavus kuşu şaşkın bir şekilde baykuşa bakarak, "Ama kuyruğum benim en büyük özelliğim, onu kaybetmek istemem," dedi. Baykuş nazikçe güldü ve şöyle devam etti. "Gerçek güzellik dışarıdan parlamaz, gerçek güzellik içeriden gelir." O andan itibaren tavus kuşu düşünmeye başladı. Kuyruğunun gerçekten onun en değerli özelliği olup olmadığını sorguladı. Birkaç gün boyunca ormanda dolaşırken diğer kuşlarla konuştu ve onların fikirlerini dinledi. Sonunda tavus kuşu bir karar verdi. Kuyruğunu kesmeyecekti ama onunla farklı bir şekilde yaşamayı öğrenecekti. Tavus kuşu kuyruğunu daha dikkatli kullanmaya başladı. Daha dengeli uçmayı öğrendi ve diğer kuşlarla oyun oynamak için farklı yollar buldu. İlginç bir şekilde diğer kuşlar kuyruğundan vazgeçmesine gerek olmadığını gördüler ve ona daha fazla saygı göstermeye başladılar. Zamanla tavus kuşu kuyruğunu bir engel olarak değil, bir avantaj olarak görmeye başladı. Kuyruğu ona farklı fırsatlar sundu ve onun benzersizliğini ortaya çıkardı. Kendi içindeki güzelliği keşfetmesine yardımcı oldu ve diğer kuşlarla olan ilişkilerinde daha derin bir bağ oluşturmasına yardımcı oldu. Hikayenin sonunda tavus kuşu gerçek güzelliğin dış görünüşte değil, içte olduğunu fark etti. Kuyruğu onun benzersizliğini ve iç güzelliğini ifade etmenin bir yolu olarak hizmet etti. Artık tavus kuşu kuyruğunun onu engellemesine izin vermek yerine onu nasıl kullanacağını öğrendi. Bu ona iç huzur ve mutluluk getirdi. Bu hikaye gerçek güzelliğin dışarıdan parlamadığını ancak içten geldiğini ve her birimizin kendine özgü bir güzelliğe sahip olduğunu anlatmaktadır. Tavus kuşu kendi iç güzellik ve benzersizliğini keşfettiği için mutlu bir sona ulaştı. Hikayelerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı